Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Hadi başlayalım. Biraz sesim yüksek gelebilir. Bundan dolayı özür dileyeceğim. İlk önce ben size şu karakterleri göstermek istiyorum. Siz bunu görürsünüz de ben eskiden bu oyunu oynuyordum. Telefon başka telefon aldığım için kendime biraz unuttum oyunu. Bayağı olmuş. Burada Crow'un kostümünü böyle çok güzel olmuş diyenler varsa bu videoya abone olsun, like atsın. O zaman başlayalım. Burada videolarda gördüğün gibi oyuna Surge gelmiş. Ben bunu bilmiyorum ama şuradan bir dene tuşuna basarak bakalım, oynayalım. Nasıl bir karaktermiş.
It's party time!
Galiba duyduğuma göre birisine ateş ettiğinde iki tane mermi çıkmış. Ortadan bir mermi, iki yandan iki mermi, o zaman üç mermi oluyor. Yani öbürü de ateş edebilir. Çok iyi yapmışlar. Ama şunu ben size göstereceğim. Bazı çok, çok zıplama yaparsanız arkasındaki şey değişiyor. Az önce değişti gördüğünüz gibi. Videoyu durdurarak görebilirsiniz. Şu anda da elime bu geldi. Burada artık yedili atıyor. Bir tane ortadan yine yanlardan üç tane. O zaman yine bir tane oluyor. Hesaplayabiliyorum. Bir kere daha zıpladıktan sonra hiçbir şey olmuyor galiba. Bir daha zıpladım, yok. Tamam, ateş ettim. Ateş. Demek ki karakterimiz böyleymiş. Burada bir tane yer var arkadaşlar. Herkese tek atabiliyor. Şu yeri götür, şu boku atayım bir tane mermi. Yok. Bak, tam ortadan atacaksınız. Attım. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bu ultiyi burada da kullanabilirsiniz. Üstüne geliyorsunuz adamların. Basıyorsunuz. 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 Şöyle bir şey yapacağım. Bom bom bom. Burada arkadaşlar. Ee, bir daha söyleyeceğim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoyu başlayalım. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Ee, burada arkadaşlar hmm, tamam, yok. <laughs> Şimdi şunları öldürelim. Ben neden oynuyorum ya, yeter. Biri biraz geride kaldık. İki dakika olmuş. Ben o daha on altı kupayım ya. Ben Shelly'yi alacağım. Bu oyuna başlarken gördüm. Elmas kapmaca var. Hemen şuradan oynayacağım. Oyun bu arada çok güzel. Dediğim gibi bayağı indirmesi var. Benim baktığımda yüz milyon, en son baktığımda on milyon indirmeydi. Sonradan yüz milyon indirmeye kadar ulaşmış. Gelin lan buraya. Tıbıtım size. Şaka yaptı. Şöyle buradasın lan. Gördüm az önce.
He, bu arada videoyu size bir şey, bir önerim var. Ee, Rozetmen kanalına abone olmayı unutmayın. Rozetmen diye kanal var. Onu da olmayı unutmayın. Bu arada içi üretici yerine Rozetmen yazmayı da unutmayın. İlk önce bana abone olun, sonradan onu olun. Sonradan iç üretici kodu yerine girin. Oraya Rozetmen yazın. Ama başka günler sonra yine de kullanıyor. Yine yazın. Bu arada Rozetmen abimize katkınız olmuş oluyor. Öldüm.
Let's go get him.
Yalnız ben olamadım. altmış vardı. Bir tane daha yaptım. Bakın burada ilk önce on elmas var. Hemen alalım bunu. Tam on elmas aldı. Burada savaş kutusu varmış. Bir açalım. Poco geldi. Evet arkadaşlar, Poco'nun şerefine yine bir like, yine bir abone. Herkes olsun ne olur. Bu ilk üretici kodu burada bulunuyor. Shop'a giriyorsunuz. Çok mutluyum. Poco çıktı. Buraya Rozetmen yazıyorsunuz. Rozetmen abimizi desteklemiş oluyorsunuz. Artık da ben adlı kişiyi destekliyorsunuz. Acaba ben yazınca bir şey oluyor mu? Yusuf Kaan Of. Işık. Heh. Yok, yanlışmış. Olmuyor. Siz benimkini yazmayın arkadaşlar. Böyle orası denedi benimki oluyor mu diye. Ben yazıp geliyorum. Yazıp arkadaşlar şunu şunu denemek istiyorum. Bakalım.
Let's get this party started. Let's get this party started.
Burada var ya, oyun çok iyi ya. Harbiden çok beğendim. Şu oyunu graf... Ana! Ben şimdi bunları yeni fark ediyorum. Bunlar çimendi değil mi eskiden? O çakmışlar. Bence mantıklı bir hareket. Ya bu arada internet çok kötü arkadaşlar. Özür dilerim ama çok kötü ya.
Feel the power of
Abi bu ne? Gözünü seveyim. Bu ne? Revolution normal bir şekilde görüyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Burada ben ne yapıyorum ya? Karakteri bu arada ben beğenmedim. Ha şuradan. Bunu kullanmayacağım. Bunu hatırladığım kadarıyla e, cam basıyorum.
Wow,
Kendi canımı basamadım. Çok noobum. Ne yapayım? Bu internette ne yapacağım ya? Tamam ben internet şu maçı atıp geleceğim. Evet maçı yaptım geldim. Şimdi de şuradan sekiz yüz tane jeton kazandım.
Let's get this party started.
Yine bir tane büyük kutu açacağım bakalım. Bir şey çıkmadı ya. Keşke bundan da bir şey çıksaydı ya. Çok iyi olurdu valla. <laughs> Evet, günlük hesaplaşma açıldı. Abi ne güzel karakterler var. Şu Penny. Şu Gale'i görmedim lan ben.
Still got it.
Gale de gelmiş. Bıyıklara bak. Şu dükkana gidelim bakalım. Hiç elmasım yok. Aslında var da on elmas. Arkadaşlar çok kötüyüm ya. Elmas da alamam. Almak istemiyorum zaten. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video öbür videodan biraz daha kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Ya, çünkü internet çok kötü. Ben bunu bir ayarlayıp geleceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Mutlulukla kalın. İnşallah cennete gidersiniz. Görüşürüz man. Piu.